Doğru.
Maalesef iki temsilcimiz de kazanamadılar. Bir mağlubiyet, bir beraberlikle kapatıyorduk. Şimdi bir de galibiyet gelmiş oluyor. Artık evet, tur geldi diyebiliriz, evet.
Tur geldi. Doğru, yani Avusturya Wien Fenerbahçe'nin ayarında bir takımdı. Fenerbahçe rotasyon yaptığı maçta hele ki maçın başına öne geçti. Serdar Dursun'un ilk yarı 2-0 da yapabilirdi. Rakip takımın Tabakovic sanırım. Onunla bir kafa vuruşu var. Orada bir üçlü savunmanın offside vardı. Başakşehir son anda yedi golü. Yani futbol tabiriyle pis bir gol.
Evet.
Kafa topu çok ters bir noktaya gitti kalecinin uzanamayacağı tarafa ama Başakşehir iki önceki turda da İsrail'le 1-1 gidip geçmişti.
Evet, sonrasında.
Umarım Belçika'da. Sivas bence bu sezon iyi başlamadı. Benim için sürpriz olmadı Melike.
Evet, eksikleri vardı zaten kadro olarak da tam anlamıyla oturmuş bir takım değildi.
Malmö'nün galibiyeti. Tabii.
Lige de zaten iyi başlamamıştı.
Doğru. İşte Konyaspor'da fire verdik. Şimdi Sivasspor'da ben çok
Rakip de kolay bir rakip değil tabii. Çok maç oynadılar.
doğru. Daha çok daha tecrübesi var Sivas'a göre Avrupa'da özellikle. Ama Fenerbahçe, Trabzonspor, umarım Başakşehir yani sezonun içinde bol bol Avrupa maçlarını izleyeceğiz.
Umuyoruz öyle olacak. Tabii rakip 83'ten sonra 10 kişi kaldı.
Doğru. Rahat bir maçtı.
Austria Wien.
Oyuncu değişiklikleri oldu ikinci yarıda.
Rahat bir maçtı.
Joshua King iyi oynuyordu. Sanırım bir sakatlık yaşadı. Biz de o sırada yayına hazırlanıyorduk.
Evet.
Fenerbahçe rotasyon tabii şu da var Melike. Pazartesi günü Adana Demirspor'la oynuyor. Ligin en formda takımı.
Evet.
Yani o yüzden de biraz %100'ünü vermemesi gerek bence. Sonuçta Austria Wien Fenerbahçe ayarında bir takım değil. Fenerbahçe adına net bir skor. Yani bu maç burada berabere bitse de Fenerbahçe turu geçer derdik. Artık hani 2-0'ın sonrası İstanbul'da dönüş olmaz zaten bu maçın.
Tabii şimdi Dinamo Kiev senaryosuna benzemez.
Tabii.
Aslında Slovácko maçında da yine tartışılanlar oldu. Oyuncu tercihleri vesaire, skor ama kesinlikle biraz daha akıllı tercihlerle diyelim. Ligi de düşünerek Jesus.
Üçlü savunmayla bunu yapması tabii bugün Fenerbahçe'nin Lemos, Szalai, Perez, Alioski izledik.
Evet.
O da hani böyle Caner ve Andre Santos karışım böyle top tekniği iyi bir sol bek izlenimi de verdi. Goller de Rossi'nin etkili olduğunu söyleyelim hani aktif şekilde.
Evet, hazırlayıcısı King'in attığı golünde.
Tabii iki golünde. Joshua King'i beğendim, onu söyleyeyim. Serdar Dursun kötü başladı, iyi bitirdi. Gole ihtiyacı vardı. Özellikle ilk yarıda İsmail'in pasında bence bitirebilirdi maçı. Fenerbahçe adına turu garantileyen bir skor diyorum ben bu 2-0.
Evet, yani evinde oynadığı maçı çok daha rahat kazanacaktır. Serdar Dursun'un bu maç sonrasında da sen peki hocanın gözündeki yeri değişir mi, ne diyorsun?
Yok, ben çok burada Ahmet Selim referansımız, muhabir arkadaşımız o hep söyledi. Pivot santrafordan ziyade mobil forvetlerle oynamayı istiyor Jorge Jesus dedi.
Evet, yıldızımız da geldi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Gürcan abi.
Tabii bir yandan yazı, bir yandan maç takibi.
Evet.
Biz de böyle maç bitmeden son dakikaları izleyicilerimizle birlikte takip edelim ve konuşalım istedik Gürcan Bilgiç. 2-0'lık güzel bir deplasman skoru, ne diyorsun?
Gürcan abi 70'te yazılır bu maçın yazısı aslında ya. Çok belliydi yani.
Zaten 70'te başladım yazmaya. Ondan sonra yani bu kadar uzatma tahmin etmedim.
Değil mi?
<laughs> Bu kadar uzatma tahmin etmedim. Yazdık geldik. Yani skor olarak iyi bir maç. Diğer taraftan
Oyun olarak?
ben çok tatmin...
Bir tane pozisyon var ama Gürcan abi, o ilk yarı biraz orada offside denediler. Tabakovic sanırım oyuna ilk yarının ortasına giren oyuncu.
Tabii tabii o kafa vur.
Kafa bir tek o pozisyon.
Rakibe ver.
Serdar da bitirebilirdi bu arada maçı. İsmail'in pasında iyi.
Mesela demin kulak misafiri oldu Mehmet.
Evet, maç da bitti bu arada.
Üçlü değil, beşli bir kere. Bunu koyacağız kafaya.
Doğru. Salah'ı geride bekleyip Lemos'la evet,
Yani Fenerbahçe beşli oynadı. 2'de 6 numara, 7'li oynadı. Yani bu maç kendi anlamı içinde Fenerbahçe açısından doğru bir oyundu. Yani geçen sene de 3'te oynadığında herkes zannediyordu ki işte 3'te oynayacak takım daha ofansif falan değil. Aslında 5'li oynuyor. Bir de ön libero koyuyorsun 6.
daha garanti oyun.
Daha defansif bir oyun
Bu tam derbi deplasman oyunu bu.
tercih. Tabii tabii. Yani bu şu, iki maçlı ayağın birincisini oynuyorum. Deplasmanda oynuyorum. Ben yenilmeyeceğim. Önce bir kapatayım şu takımı. Zaten kör dövüşü gibi bir maç oldu. İki takım açısından da. Sürekli topun peşinden koştular. Birisinin bir oyun kurup böyle organize baskı yaptığını da görmedik maç içinde. İki takım açısından da söylüyoruz. Fenerbahçe daha usta oyunculara sahipti. Onu da belirtelim. Mesela atılan ilk gol tam bir usta işi.
Çok güzel geçiş hücumu.
Alioski, Rossi, tabii nefis nefis bir pas.
Crespo ilk öyle araya girdi orada.
Attığı gol de Joshua King'in çok usta bir goldü.
Gürcan abi uzun top deniyor Fenerbahçe. Bence bu güzel. Kısa top denese kontra yiyebilirdi mesela. Geçen sene Galatasaray'ın en temel problemi. Yani hep olabildiğince zaten Jesus'un hep kafasında var. Uzun toplarla bir şekilde o ön tarafı buluşturmak.
Ama şey o mesela Valerian da onu deniyor. Valerian İsmail de. Ama bu şey değil.
Evet, Fatih Hoca denemedi mesela hatırlarsan. Torrent de denemedi çok.
Şey değil arkadaşlar, vuruyoruz. Aldık aldık, alamadık, dönen topu basıyoruz. İşte ikinci bölge.
Tabii.
Rakibi dengesiz yakalayıp doğru kaleye gidiyoruz. Yani büyük takım oyunu değil bence, bilmiyorum. Bazen yapman gerekir. Baskı yediğinde yapman gerekir.
Şimdi Mehmet'le yayına başladığımızda özellikle lig maçını da hatırlatarak hani biraz daha %100'lük oynamamalı dedi.
%100'üyle oynamamalı dedim ben Gürcan abi. Yani rotasyon yapması doğru diyorum.
Adana Demirspor maçını düşün.
Doğru. Hayır. Ama bak şu opsiyonu alacaksın. Mesela şeyleri koyalım. Maçın argümanlarını koyalım. İlk maça çıkıyorsun. Avantajlı bir skor alman lazım.
Yenilmeyeceksin.
Elendiğinden Konfederasyon Kupası'na gidiyorsun.
3 gün sonra, 4 gün sonra da iyi bir takımla ligde karşılaşacaksın. Bu maç daha önemsenmeli esasında kağıt üstüne bakmaya başladığın zaman.
Tabii.
Yani ligde kaybedeceğin puanı telafi edeceğin daha 30 tane maçın var. Orada oynayabileceğin. Ne yaptı? Jorge Jesus 7 rotasyon. Bir kere 7 yeni oyuncu. Kasımpaşa 11'inden 7 farklı oyuncu.
Doğru.
Kasımpaşa sistemi de değil. İlk defa 3'te oynattı takımı. Yani maç içinde döndüler 3 diye bazı maçlarda ama daha doğrusu 5 diye <laughs> şey yapmayalım. 3 stoperle ilk defa oynattı. 7 oyuncu ilk defa.
Salah libero oynadı.
Tabii 7 oyuncu değişikliği yaptı. İlk defa birbiriyle oynayan oyuncular normale baktığın zaman büyük risk. Ama oyun kurgusu içinde Fenerbahçe takımının şunu tarafını hep takdir etmek lazım. Çok disiplinler Mehmet.
Evet, hoca takımı olmuş.
Tabii yani müthiş müthiş bir konsantrasyon oynuyorlar. İyi oynuyorlar, kötü oynuyorlar, o ayrı. Ama mesela top rakibe geçtiğinde hepsi koşuyor geriye. İmtina eden yok yani bundan.
Emre Mor'u gördük bir önceki maç.
Tabii yani terini sakınmıyor kimse. Öbür taraftan da biz ne dersek diyelim. Futbolda tek en önemli gerçek tabeladır. Yani
Bazen beğenmezsiniz oyuncuyu, takımı sırtlar.
tabii Melike bir de Jesus bu tecrübeli bir adam. Yani bu oyun iyi oyun, oyna kazan, işte gösterini yap, çok keyif ver oyunu değil ki.
Geçen Ahmet Selim yine bir yayın öncesi bağlandı Melike.
İki maçta eleme de yani.
Mesela o beni uyandırdı. 5 resmi maç bir galibiyet dedi mesela. Doğru.
Evet.
İlk iki Dinamo Kiev, 2 Slovaçka, sonrasında Ümraniye ama şimdi üst üste 2 galibiyet. Ferdi'nin görev yeri de işte onu da belirtelim bence yine tam bir joker. Sağ sol oynuyor. Fenerbahçe hoca takımı gibi görüyorum ben yani. Hocanın bir şekilde üçlü de oynasa, beşli de oynasa Jesus'un istediği biraz uzun top ağırlıklı Fenerbahçe.
Şimdi mesela üçlü oyunun ligde bize hayal ettirdiğini ikinci yarı yaptığı değişikliklerle gördü. Yani Zayt'ın oyuna girmesi. İşte Lincoln'un oyuna girmesi. Yani iki tane birden 8 numaranın orta saha geçmesiyle birlikte aslında Fenerbahçe'nin o kaos oyunundan da çıktığını gördük. Yani bir realite, sen iki tane bekini çizgilere indirdin. Üç stoperini koyduğun zaman ama onlarla birlikte bir oyun kuramadın ki.
Stoperleri ne kadar gidiyor?
Oralara gidelim diye. Ya da ön taraftaki o üçlün Rossi, King, Serdar üçlüsü orada bir oyun kuramadılar.
Joshua King, Serdar.
Seni öbür tarafa taşıyacak bir oyunu kuramadılar. Ama Lincoln girdi, Zayt girdi. Oyunun şekli biraz değişti.
Fenerbahçe'nin geldiği zaman top akıl kazandı. Yani Crespo'yla İsmail'in sana kurabileceği oyun farklı. Zayt'ın, Lincoln'ün, İrfan Can'ın, Mert Hakan'ın, yani 8 numara özellikle oyuncuların oraya girdiği zaman sana kuracağı oyun farklı.
Gürcan Bilgiç, sana da sorayım. Mehmet'e sordum. Şimdi maç boyunca aslında izlerken belki ikinci golü atmasaydı en çok eleştirilecek oyuncu olacaktı Serdar Dursun ama golle birlikte Jesus'un düşüncelerini değiştirebilir mi?
Doğru.
Değiştirmem. Ya ben söyleyeyim size, ben Serdar Dursun'u şundan eleştiriyorum. Gol kaçırdığı için değil, o pasları vermediği için.
Evet.
Yani sırf kaleye bakmak değildir santraforluk. Top ayağa gelsin,
Bir de Jesus'un istediği tarz değil o.
kaleye bakayım ki hangisi, kim, hangi teknik adam ister?
Hiç.
Bir kimya uyuşmazlığı var. Onu vücut dilinden saha içi anlayabiliyoruz Gürcan abi.
Hayır, ben yani Serdar geçen sene de yapıyordu.
Maçın bu arada istatistikleri de ekranda.
Yani geçen sene de kaleye çok bakıyordu. Ya ancak sırtı dönük olduğu zaman kaleye <laughs> pas veriyordu.
İsmail Yüksek'in hazırladığı pozisyon da çok kötü pozisyon değil, kaçırdı.
Sağ sola kullanıyordu. Çok net.
Orada daha iyi bir vuruş yapabilir.
Ya kaçırabilirsin orada, sıkıntı yok. Ama o pozisyonları gördükten sonra Fenerbahçe taraftarı ya da bizler çıkıp diyoruz ki işte bir santraforun olsaydı onu
Ya da şöyle söyleyelim.
Evet, ortaya çıkıyor ihtiyaç biraz daha.
Neden Valencia ilk opsiyon anlıyoruz şu an Jesus'un.
skor ya da skor yapardı. Ama bu oyunun santraforu da değil Serdar Dursun.
Doğru.
Şimdi santraforu ne zaman eleştirirsin? Yani Fenerbahçe takımı topla daha çok oynadı galiba rakibe göre.
Evet, evet.
%59'a 41'di ben en son bıraktığımda.
Ama şeye baktığın zaman
Ekranda şu anda %38'e %62.
O da 10 kişi kaldıktan sonra belki muhtemelen artmıştır.
Tabii.
Melike bu arada
oyuna baktığın zaman
Bu arada biz burada mikrofon takılıyordu. Ben göremedim. Sen gördün bilmiyorum. Serdar Dursun'un golünden önce uzun süreli bir paslaşma anı var.
doğru.
Ben orayı kaçırdım.
Rossi sanırım ikinci sarıyı da aldıran oyuncu. Mesela o da ilginç. Gürcan abi çok iyi oynamadığı maçta ilk golün pasını verdi. İkinci de yine oyunun içinde.
Evet.
Sanki rakip oyuncu ikinci sarı kartı Rossi aldırdı diye kaldı aklımda benim.
vallahi rakip oyuncu direkt kırmızı görüldü o <laughs> pozisyonda. Rossi ile, evet, Rossi'ye yaptı hareketi.
Yani ondan o da güzel.
Doğru.
Bu kadar iyi oynadığı maçta direkt skora bu kadar etki etmesi.
Yani ama bak bu maçta ön tarafı ne diyebilirsin ki yani? Yalnız adamlar, onların bir şeyler yapması lazım. Bu arada karşısında bir rakip var. Mesela benim şey dikkatimi çekti. 24 yaş ortalaması Avusturya Wien'in. Çıkar Serdar Dursun'u. 31 yaşında. Fenerbahçe'nin de 24'e düşüyor.
Doğru Fenerbahçe.
26 maçın yaş ortalaması. O da 25'e 24'e düşüyor. Aslında iki tane çok genç, çok enerjik takım vardı sahada.
Doğru.
Ama çok da tecrübeli bir teknik adam. Biz ne dersek diyelim. Jesus bu işin ilminde tabelanın konuştuğunu biliyor. Sahaya 7 defansif Oyuncuyla çıktı. Oyun mantalitesi kaybetmemek üzerindeydi. Bu arada muhtemelen fırsat atakları, fırsat pozisyonları bulacağının da farkındaydı. Nitekim buldu. İstediği skoru aldı. Dönüyor Fenerbahçe. Ve baktığımız zaman haftaya Türkiye adına kazanan tek takım.
Doğru.
Evet.
Yani o da
Mağlubiyet, beraberlik. Gecenin sonunda nihayet bir kazananımız oldu.
kazanan tek takım ve şu da bir sinyal midir? Yaşayıp göreceğiz ama hocanın da orada beyanı var. Bu sert rotasyonları çok göreceğiz demek ki. Yani 3 günde bir maç, 3 günde bir maç.
Kadroda geniş olunca bir de bunu yapması için ayrı iki takım çıkarabiliyor.
Tabii. Abi şimdi bak. Zayt önemli oyuncu. Lincoln önemli oyuncu. İşte Valencia önemli oyuncu. Emre gerçi cezalıydı. Önemli oyuncu. Ama hiçbirimiz demedik. İsmail niye bu takımda var? Crespo niye bu takımda var? Onlar niye yok? Yani oynayınca demiyorsun. Sadece teknik adamın mantığı içinde verdiği görev bölümünde istediklerini ne kadar yapabilmiş, ne kadar yapamamışlar ona bakıyoruz. Ama işin başka tarafında muhtemelen dinleyici, izleyicilerimiz de yazıyorlar. Evet, bu maçta mesela verim olarak, koşu mesafesi olarak, katkı olarak belki de Joshua King'in önünde Serdar Dursun. Yani King golü attı.
Ben King'i daha çok beğendim.
Ondan sonra hayır, varyasyonda var ama ceza alanında yok.
Bağlantı oyununda var.
Ceza alanında yok. Serdar ceza alanına geldi. Oyun içine girdi. Sorumluluk aldı. Çok hata yaptı. İyi oynamadı. Bak çok hata yaptı. Ama baktığımızda Joshua King de bir atmış, Serdar da bir atmış. Yani ikisi de bir gol atmışlar. Maçı bitirdiklerinde. Ama
Mevcut durumda Mora'nın düzelince göreceğiz Gürcan abi. Joao Pedro ile Valencia olur. Mevcut durumda hani santrafor gelmediğini düşünüyorum. Joshua King ile Serdar'ın ikisini çıkartıyorum ben o denklemden.
Sakatlık olmadığında.
Ha, Joshua King böyle oynarsa zorlayabilir yine orada. Valencia ya da Joao Pedro'nun yerine. Rossi bence önemli mesaj verdi Melike.
Bir de bir transfer yapılacağını da düşünecek olursak nasıl?
Yani birçok oyuncu düşünüyorum şimdi. Emre Mor'u düşünüyorum, Bruma'yı düşünüyorum. Hani hareketli pırpır bence en net oyuncu orada Rossi. Forması garantisi benim gözümde rekabette.
zaten
Çünkü hep böyle 8,5-10 numara arası oyuncuları dolduramazsın Gürcan abi yani. Evet, Lincoln, Enrique, İrfan Can, Mert Hakan belki de 3-4 sene öncesinin futbolu olsa ben hatırlarım Galatasaray'da Fatih Hoca da Emre Çolak'ı, Engin Baytar'ı kullanırdı.
ama ben orada ayrılıyorum senden Mehmet. 4-1-3-2 oynuyorsa
Belki de ikiliden bir Rossi olabilir.
o dörtlünün yani 1 ve 3'ün orta saha özellikle oyuncular olması gerekiyor.
Üçlüden birisi olmaz mı Rossi?
Yaptı zaten.
Yaptı, sence olmaz mı uzun vadede?
Yani şeyde bak mesela bak Kasımpaşa maçında Rossi'yi oynatmadı.
İkili de olur Rossi bu arada.
Lincoln'u oynattı.
Emre Mor vardı.
Orada. Lincoln, Emre, Zayt. Mesela Emre'nin de orta saha özelliği yok.
Koşuyor çocuk geriye ama orta saha oyuncusu değil. Sonuçta Emre. Zayis orta saha, ara orta saha. Lincoln 6.5'tan 8 falan gibi. Yani
Ben orada Rossi ağır basar diyorum yani Emre Mor'la Bruma ile rekabete girdiğinde.
10 numara 10 numara 8,
Ben Rossi'nin çok Fenerbahçe için, takım
abi zaten
Bruma'yla
için alternatif olduğunu düşünmüyorum.
hayır zaten hayır hoca vazgeçmedi zaten.
zaten Bruma direkt.
İlk defa Kasımpaşa maçı yedek oturdu.
Bir tek o maçta yani Rossi'yi genelde bütün Avrupa maçlarında 11 başlattı
Diğer bütün maçlara ilk 11 başlattı. Tabii 11 başlattı.
Ya bunu özellikle belirtiyorum Melike.
zaten ki Dinamo Kiev maçlarında.
Yani lütfen izleyiciler beni uyarsın. Ben yani Rossi'yi şöyle yorumluyorum. Ne oynadı demiyorsun ama bir şekilde tabela yapıyor. Geçen sene İsmail Kartal'ın Fenerbahçe deplasmanlardaki tüm maçlarda ilk golü Rossi atıyordu mesela.
Evet.
Yoksa hani öyle nasıl diyeyim? Bir Lincoln Henrique'nin attığı kısa mesafe çalım, İrfan Can'ın ortaları gibi sana böyle saha içinde akılda kalıcı hareket yapmıyor ama ben çok yararlı oyuncu.
Bir de şey var. Çok haklısın. Çok haklısın.
Bazen hatta izlerken yok gibi geliyor sana maçta ama bir yerde sahneye çıkıyor ya asistle ya golle.
Evet.
Geçen sezon da öyleydi.
Mesela şey hep pas opsiyonu. Dikkat edin. Yani sağ taraftan Akın geliyor. İşte Ferdi olsun. Kim aldıysa yani sağda Ferdi ise solda sol bekse baktı kafasını kaldırdığında orada Rossi var. Pas opsiyonu olmuş. Gelmiş oraya açık.
Ya bu dediğin şey o kadar önemli ki Gürcan abi.
Mesela Slovaçka maçı mıydı ilk gol?
Doğru.
Geldi Avut'un
Emre
Doğru yerde pozisyon alabiliyor.
oradan topu aldı, Lincoln'e bıraktı.
Doğru.
Ondan sonra gol geldi. Hakikaten akıllı bir oyuncu. Bir de dinamik bir oyuncu. Yani maç boyunca koşuyor abi. Adamı dururken görmüyorsun yani.
Günümüz futbolunda o çok önemli. Ya ben hep Belhanda için bunu derdim Melike. Tribünden izlemek gerek o pas opsiyonu olmak. Cicaldau yapamadı mesela ama baksan Belhanda 4 sene boyunca hep negatif enerji.
Tabii.
Şimdi Cicaldau'nun ilk 6 ayına bak hep destek. Bakarsan arada çok fark var. Artık hani günümüz futbolunda bazı özellikler, dinamizm, pas opsiyonu. Selçuk İnan da öyleydi. Galatasaray'ı takip eden biri olarak söyleyeyim. Ben Rossi'nin hani şu Fenerbahçe'nin için kadro çok değişiyor diyoruz ya Gürcan abi. Ben biraz banko 11 gibi geliyor bana.
Herhalde Jesus için de öyle ki genelde onu kullanıyor, onu tercih ediyor.
Ya bunu niye söylüyorum Melike bu kadar kafaya? Fenerbahçe'nin hakikaten ideal 11'ini şimdi Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın, Trabzonspor'u sayabiliyorum. Hatta gel sayalım Gürcan abi. Banko 11 diye kim diyeceksin mesela şimdi tamam. Altay.
Herkese göre değişir Banko 11.
Yani sol bek kim olacak mesela?
Dediğin gibi daha bak
Ferdi Alioski mi?
Pedro var. İrfan Can var. Mert Hakan var.
Bir de bir
Ön taraf çok zor.
Bak Alioski geldi.
transfer daha gelecek.
Bak bu dört oyuncuyu daha rekabetin içinde göremedik.
Ferdi nerede oynayacak?
Ferdi Osayi belli ki orada rotasyon yapacaklar Alioski'nin gelmesiyle birlikte. Yani biri bir hafta dinlenecek.
Bir de iki solak stoper çok biz şahit olmadık. Geçen sene Trabzon zorunluluktan yaptı Vitor'la Denswil'e ama şimdi bakalım hani Salah'ı, Serdar Aziz'in iyileşmesini bekleyecekler muhtemelen.
Ama tabii. Ama benim gördüğüm ya hissettiğim ya da bugünkü oyun nasıl?
Ara yine oynar.
Fenerbahçe'nin oyunu üçlü ya da beşli dediğimiz sistem değil abi. Değil.